Arkadaşlar ben sanırım Google Maps'te gezinirken yeni bir ülke keşfettim.
Sana şurada yemek versem yemez miyim?
Bak tam buralardan geziniyordum. Bir baktım burada Samoa diye bir ada var. Ve ilk başta yaşam belirtisi var mı diye uyduyu açtım. İlk başta burası bana yamyamların yaşadığı bir yer gibi gözükmüştü. Ama daha sonra bir yerlerde bir tane yaşam belirtisi buldum. Şuralarda bir yerlerde. Ha. Bak bak. Evet, bilinmeyen bir ülke keşfedildi benim sayemde. Bak yaşam belirtisi buldum. Ama buradan daha çok yol, ama burada yaşam belirtisinden çok yollar var. Yakında buraya yeni koloni de, ben büyüyünce bu adaya yeni koloni daha kuracağım. Evet, adam koyduk. Evet, GP haritanın içine girdik. O sırada alt tarafta da mini bir harita var. Evet, şimdi daha yakından inceliyoruz bu muhteşem ülkeyi. Muhteşem parantez içerisinde şüpheli. Böyle, evet, daha fazla büyüttüm. Evet. Evet, kısacası böyle bir ülke keşfettim. Bu ülkeyi aranızda bilenler var mıydı? Bir söylesin bakalım.
Vay benim oğlum çok acıkmış ya. Açlıktan geberecekmişmiş benim oğlum ya.
Babam şu anda kartaldan bahsetti. Acaba siz duydunuz mu bilmiyorum.
Yok ya. Sen ne diyorsun ya?
Video çekiyorum.
Sen ne ayaksın ya?
Baba şu anda video çekiyorum, video. Videoda şey. Bu videoda yeni keşfettiğim o ülkeyi gösteriyorum. Bak bir de buralarda birazcık daha ülke var. Evet, burada da Amerika, Samoa ile Amerika'ya, hem Samoa'ya hem de Amerika'ya ait bir yer buldum. Evet, yani bu Samoa, anladık ki bu Samoa Amerika'ya aitmiş. Evet arkadaşlar, video bitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizce uydum mu daha güzel yoksa varsayılan mı yoksa real mi? Neyse. Çok boş yaptım. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.